Evet, merhaba. Talep takip e, sistemi ile alakalı Bitbucket'tan e, örneğimizi indirip e, bilgisayarımıza yükleyip ta- çalıştırmayı deneyeceğiz. Şimdi daha önceden buraya programımızı e, yükledik zaten talep takip sistemi içerisinde. Buradan clone kısmından download repository'yi indireceğiz buradan. Yaklaşık kırk elli megabayt boyutunda masa üstüme indiriyorum. Masa üstüne indikten sonra onu çıkarıp e, oradan tekrardan e, deneyeceğim bunu. Küçültelim. İndirdikten sonra internette biraz yavaşlık var. Evet, indi. Bunu e, çıkaralım. Yes to all diyorum hepsini. Şimdi buradan dosyaları açtıktan sonra tabii çıkın, çıksın. Bir daha deneyelim. Extra hard diyelim. Yes to all. Yani buraya atmış. Tamam, buradan aldım. Ee, buradan REST Demo'yu aktif edeceğim. Daha sonra talep takip sistemini aktif edeceğim. Bunu bir REST'i bir başlatalım. REST'i buradan aktif ediyorum. Ardından bunu küçültüp biraz bilgisayar kastı. Küçülttükten sonra şuradan talep takip sistemini açacağım. Lokal geldi karşımıza tabi. Bağlandığını gösteren. Şuradan şunu bir çekeyim şöyle. Evet. REST'i açmıştık. Talep takibi açıyorum. Talep takibi de açsın bu. Bilgisayarımız bayağı kastı ikisini birden. Deneye deneye. Evet. REST'imiz çalışıyor şu an. Talep takibi de açalım. Buradan başlatalım. Ee, şimdi benim buradan açarsa. Evet, şimdi buradan ben e, öncelikle admin olarak bir kullanıcı bilgisi gireceğim. Kendi bilgimi. ugursansal at gmail nokta com olarak giriyorum. Şifremizi standart bir olarak girdim. Evet, kullanıcı girişi olarak girdim. Şimdi benim gereksinimim neydi? Listelemeydi. Bununla ilgili şimdi bir admin kısmı var, bir de normal kullanıcı kısmı var bunda. Norm, şimdi ben admin girdiğim için bütün talepleri listeleyebiliyorum. Kendi isteklerimi de görüyorum. Ama normal kullanıcıda durum farklı olacak tabii. Şimdi ben buradan istek girişi yapayım bir tane. Daha önce girdiğim örnekler var burada. Şimdi şuradan bir veri girişi yapalım. İşte Mehmet E, talepte bulunan bilgileri personel işleriyle alakalı bir şey olsun. Daha önce internet arızası demişiz. Başka ne olabilir? Mesela e, switch. Switch ile ilgili arıza olsun. Switch ile ilgili bir arızamız olsun. Detay e, değiştirilecek diyelim buna. Ad soyadla ilgili yine admin olduğum için bunlarla ilgili işlemler yapabiliyorum. Şimdi ben buradan e, reste bunu ekleyelim. Evet, kayıt başarılı dedi. Buraya ekledim. Şimdi kendi kaydımda Uğur Şansal adına buraya eklemiş bulunuyorum bunu. Şimdi buradan e, baktığımda talep durumu ile ilgili bunlar aktif. Şimdi birazdan göstereceğim pasif durumu da. Şimdi bunu kapattım. Şimdi burada bütün taleplere tıkladığımda bütün yapılan talepler listelenecek tabii. En son gözükenler hepsi burada, bakın talep switch arıza ile ilgili. Admin olduğum için tabii bu. Kendi isteklerimden de ben şimdi iki üç tane veri girdim buraya. Bundan üç tanesi burada gözüktü. Benim e, en son girdiğim switch arızaydı. Ama bu aktif durumdaydı. Devam ediyor. Şimdi ben bunu sonlandırmak istediğimde buradan basarak e, bununla ilgili işlemi e, pasifize etmiş oluyorum. E, şimdi şuradan e, istek girişinden daha önce girmiştim. Bakalım buradan e, bakın şurada e, talep durumunda gördüğümüz gibi e, pasif halde gözüktü. Personel listeleme ile ilgili e, talep e, talep listeleme ile ilgili durumlar böyle. E, benim e, üzerime düşen e, talep listeleme ile ilgili kısmı böylece e, anlatmış olduk. Şuradan da tamamen kapatıyorum. Tabii bunu normal kullanıcı olarak girdiğimizde durum farklı olacak. Ee, şimdi şunu bir küçültelim şöyle bir. Şunu kapatayım. Şuradan tekrar başlatıp bu sefer bir normal kullanıcı girelim. Farkı görelim en azından. Mesela bir tane örnek eklemiştik veri tabanına. Alican et alican e, nokta com şifre yine bir G'lik standart. Bakın burada e, normal kullanıcı da tabii sadece kendi isteğini görebiliyor. Yeni kullanıcı ekleyemiyor ve bütün talepleri göremiyor. Yani admin yetkili kullanıcıyla farkı da e, bu şekilde. E, benim e, üzerime düşen sorumluluk bu şekildeydi. E, tamamlanmıştır. Hepsi teşekkür ederim.